Şimdi Portekiz Ligi'nde Benfica sahasında Rio Ave'yi 5-0 yenerken Kerem Aktürkoğlu sizlerin de gece yarısına yazdığı gibi hat-trick yaparak maça damga vurdu. Tabii sadece Kerem Aktürkoğlu demeyeceğiz değerli izleyenler. Milli futbolcumuz, bir diğer milli oyuncumuz Kenan Yıldız da Juventus'u Inter deplasmanında yenilgiden kurtardı. Ülkemizi Avrupa'da temsil eden iki yıldız isim sergiledikleri performansla da takdir topladı. Sizler de yazıyorsunuz. Onlarla ilgili görüşlerinizi bir yandan da takip ediyorum. Bir haberimizi ekranlarınıza taşıyalım. Ardından birlikte yorumlayalım.
Kerem Aktürkoğlu hat-trick yaptı. Benfica fark attı. Milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu, Benfica'nın Rio Ave ile karşılaştığı maçta ilk yarıda 3 gol bularak takımının galibiyetinde büyük rol oynadı. Aktürkoğlu'nun ilk iki golü karşılaşmanın 12 ve 16. dakikalarında geldi. İlk yarının uzatma dakikalarında 3. golünü bulan milli futbolcu böylece ilk yarıda hat-trick yapmış oldu. Rio Ave karşısında 63 dakika sahada kalan Kerem büyük alkışlarla yerini İsviçreli oyuncu Zeki Amdouni'ye bıraktı. Benfica forması giyen bir diğer milli futbolcu Orkun Kökçü ise 90 dakika oyunda kaldı. Aktürkoğlu'nun oyundan çıkmasının ardından 2 gol daha bulan Benfica, kendi sahasında oynadığı karşılaşmadan 5-0'lık galibiyetle ayrıldı. Benfica bu galibiyetle puanını 19'a yükseltti ve 3. sıradaki yerini korudu. 26 yaşındaki Aktürkoğlu ise ligdeki gol sayısını 5'e yükseltti. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Benfica formasıyla oynadığı 3 maçta 3 gol atan Kerem, böylece Portekiz ekibiyle toplamda 8 gole ulaştı. Görev aldığı iki kulvarda da gollerini atan Kerem Aktürkoğlu, takımına da 2 asist katkısı sağladı.
Evet, şimdi Kerem Aktürkoğlu ve Kenan Yıldız'ı şöyle bir bakalım. Ardından da yavaş yavaş kapatacağız değerli izleyenler. Rio Ave maçın ilk yarısında 3 gol atan Kerem Aktürkoğlu, Darwin Nunez'den bu yana, o da 3 gol atmıştı Kasım 2021'de. Bir Portekiz Ligi maçının ilk devresinde hat-trick yapan ilk Benfica oyuncusu oldu. Kenan Yıldız ise Serie A tarihinde Juventus'la Inter arasında oynanan bir maçta 2 gol atan en genç oyuncu oldu. Evet, konuşmayacak mısınız? Konuşmayacak mısınız? Tabii ki de konuşacağız.
Yani konuşmadan olmaz.
Konuşmadan olur mu?
Maçın hikayesini değiştiren bir Kenan vardı. 4-2'den 4-4'e gelen maç. Juventus en azından Inter'i takibine devam etti. Şampiyonluk yolunda çok kritik bir puandı. Juventus adına hani tam maç bitti derken Kenan girdi ve oyunun şeklini değiştirdi. Kerem Aktürkoğlu'nun attığı goller Tamamıyla fırsatçı golcü golleri, yani hissederek, hissiyatla kalabalığın arasından takipçiliğiyle takip etti ve vurduğu pozisyonlar. Her türlü gol atıyor Kerem. İşte kafayla da attı burada bu karşılaşmada. Ve aynı akşamdı galiba yanlış hatırlamıyorsam iki karşılaşmada. Yani sosyal medyada biz gururlu bir şekilde hem Kerem'in hem de Kenan'ın performansını takip ettik. Çok büyük gurur. Şu anda da goller tekrardan ekrana geliyor. Yani burada bir anda önünde kalıyor. Çok güzel, düzgün bir vuruş. Yine kafa golü orada hissiyatla atmış olduğu bir gol. Yine sonrasında benzeri ceza sahası içerisinden sert ve düzgün bir vuruş. Burada işte dönüyor hemen kalabalık arasından golü buluyor. Yani çok geliştirdi kendini. Valla gururla takip ediyoruz.
Bir izleyicimiz demiş ki neden acaba maçların görüntüleri verilmiyor? Şu an ekranlarda aslında eğer bundan bahsediyorsanız golleri veriyoruz. Arda Güler demiş bir izleyicimiz. Gamze ne kadarımız var? Bir Arda Güler'i de verelim tabii ki. Onu da atlamayalım. Real Madrid forması giyen milli futbolcularımızdan Arda Güler yılın en iyi genç futbolcusuna verilen kupa ödülünde, bak konuşalım, nazar değdiriyorsun.
Kopa Trophy.
Kupa ödülünde bana nazar değdiriyorsun Levent.
Kopa Trophy. Hiç değmez.
Bak VTR aralarında diyor ki ne güzel pat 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 konuşuyorsun diyorsun, sonra ben söyleyemiyorum, üzülüyorum.
Ya bu anı
Neyse, Arda Güler ikinci sırada yer aldı.
Yamal 1 değil mi?
Yamal birinci sırada, ödülü kazanan isimse Barcelona'dan Lamine Yamal oldu değerli izleyenler, hemen sizlerle.
Yamal 1.
Milli futbolcu Arda Güler'e büyük gurur. Milli futbolcu dünyanın en iyi 21 yaş altı futbolcusuna verilen Kopa ödülünde ikinci sırada yer aldı. Ballon d'Or ödül töreni Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlendi. Törende yılın en iyi 21 yaş altı futbolcusuna verilen Kopa ödülü de sahibini buldu. İspanya milli takımıyla Euro 2024'te şampiyonluk yaşayan Barcelona'nın 17 yaşındaki oyuncusu Lamine Yamal ödülü kazanan isim oldu. Real Madrid forması giyen milli oyuncumuz Arda Güler ise ikinci sırada yer aldı. 17 yaşında olmasına rağmen birçok ilki başaran Yamal ödül töreninde açıklamalarda bulundu. Bu ödülü almak gurur verici diyen İspanyol futbolcu, bu ödül beni her zaman destekleyen annem, büyük annem, takım arkadaşlarım sayesinde kazandım dedi.
Evet, ödülün sahibi Lamine Yamal oldu. Ballon d'Or'u da Rodri kazandı. Sen iki ödülü de sahibine gittiğini düşünüyor musun? Çok kısa birer cümleyle alalım.
Çok tartışıldı. Yani son dakikalarımız bizim de. Hani Rodri mi Vinicius mu? Rodri aldı. Vinicius, hatta Real Madrid hem Ancelotti hem Arda hem de Vinicius'u göndermedi ödül törenine.
Hem Fransız basında hem de İspanyol basında çok tartışıldı. Rodri şöyle Avrupa şampiyonu oldu İspanya ile. Turnuvanın Euro 2024'ün en iyi oyuncusu seçildi. Premier Ligi kazandı. UEFA Süper Kupası'nda City ile kazandı. Kulüpler Dünya Kupası'nı kazandı. Açıkçası Vinicius'a da gidebilirdi. Real Madrid'de çünkü 3 kupa kazandı geçtiğimiz yıl.
Hı hı.
Rodri de kazandı. Hani benim öyle bir taraf veya fikir üretme durumum yok şu anda. Rodri uygun görüldüyse Rodri ama Vinicius da kazansa bir şey demezdik açıkçası. Arda'nın tabii orada ikinci olması da o da Kopa Trophy ödülünde o da önemliydi.
Evet.
Her zamanki gibi yani görkemli bir tören oldu, onu söyleyebiliriz. Rodri de futbola farklı bir bakış açısı getirdi. Daha doğrusu Guardiola, yani 6 numaraların değeri, önemi burada da Rodri özelinde de ortaya çıktı diye düşünüyorum.